Diyarbakır'da eski bir petrol kuyusunda yapılan çalışma sırasında patlama oldu. O patlamada bir işçi hayatını kaybetti. Acı haberi alan ailesi de bölgeye gelirken kaza yaptı.
Sıkışan gaz bomba gibi patladı. Korkunç kazada bir işçi hayatını kaybetti. Diyarbakır Silvan'da sabah saatleriydi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ait eski bir petrol kuyusu atık su tahliyesi için yeniden düzenleniyordu. Ama o kuyuda gaz birikmişti ve durum bilinmiyordu. Çalışma sırasında büyük bir patlama sesi geldi bölgeden. Ardından da alevler göğe yükseldi. Sondaj makinesi yerinden fırladı. Patlamada işçilerden 33 yaşındaki İhsan Tunar hayatını kaybetti. Bir işçi de yaralandı. Patlamayla ilgili soruşturma başlatıldı. Yaralı işçi hastaneye kaldırılırken bir de kaza haberi geldi. Hayatını kaybeden İhsan Tunar'ın yakınları acı haberi alır almaz Silvan'a doğru yola çıkmıştı. Otomobilleri yoldan çıkıp devrildi. O kazada yaralanan 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Neyse ki hayati tehlikeleri yok.